Bismillahirrahmanirrahim. Kalem suresinde kardeşler, Cenab-ı Hak böyle bahçe sahiplerinin halini anlatıyor. Çok ibretlik bir kıssa. İnna belavnahum kema belavna ashabel cenneh. Biz o bahçe sahiplerine bela verdiğimiz gibi bunlara da verdik. Bunlardan maksat Mekkelilere. Evvelinde zaten onlar anlatılıyor. Bu bahçe sahipleri Yemen, San'a'da yaşayan bir yerde geçiyor bu hadise. Müslüman bir baba. Kardeşler, bu adamın bir adeti var. Her yıl malını böyle mahsulü kaldıracak ya tarladan Enes. O günü bütün fakiri, fukarayı, miskini topluyor. Onları da böyle nasiplendiriyor. Gel vakit, git vakit bu adam vefat ediyor. O mal, bahçe kime kalıyor? Evlatlarına kalıyor. O evlatlarını anlatıyor Cenab-ı Hak. İz aksamu, yemin ettiler. Hani bir vakit yemin ettilerdi. La yasrimunnaha musbihin. Sabaha ulaştıklarında mutlaka, muhakkak o bahçeyi devşirecekler. O mahsulü oradan alacaklardı. Ve la yestesnun. Lakin istisna yapmıyorlardı. Yani biz sabah bahçeye gidip bahçeyi devşireceğiz diyorlardı. İnşallah demiyorlardı. Allah'ın meşiyetini, onun iradesini değil mi? Böyle bir kenara koyup biz bu işi yapacağız diyorlardı. فَطَافَ عَلَيْهَا ضَائِفٌ مِنْ رَبِّكَ derken Rabbinden bir dolaşıcı orayı dolaştı. Kim bu dolaşan? Ateş kardeşler. وَهُمْ نَائِمُونَ. Onlar gece uykudaydılar. Rabbinden bir dolaşıcı bahçeyi bir dolaştı. فَأَصْبَحَتْ كَالصَّرِيمِ derken o bahçe kapkaranlık, simsiyah bir gece gibi oldu. فَتَنَادَوْا مُصْبِحِينَ. Sabaha ulaştıklarında birbirlerine böyle seslendiler. اَنِغْدُوا عَلَى حَرْسِكُمْ اِنْ كُنْتُمْ صَارِمِينَ. Eğer siz bahçedeki mahsulünüzü alacak kimselerseniz erkenden mahsulünüzün başına gidin diye böyle birbirlerine seslendiler. فَانْطَلَقُوا, hemen böyle kalktılar, yola koyuldular, fırladılar. Ve hum yetehâfetûn, giderken fısıldaşıyorlardı birbirlerinin kulaklarına. Ne diyorlardı? En la yedhulennehel yevme aleykum miskin. Bugün oraya gittiğinizde sakın yanınıza bir fakir sokulmasın. Allah Allah.
Erkenden gitmelerinin sebebi de o. Kimseye haber vermiyorlar. Fakir fukara üşüşmeden biz bu mahsulü kaldıralım. Fakire vermemek için, onu mahrum etmek için yola çıkmışlar. Ve gadev ala hardin gadirin ve gadev erkenden gittiler. Ala hardin men etmek için gittiler. Gadirin güçleri yeterken. Halbuki yani onlara vermeye güçleri yeterdi. Ama men etmek üzere gittiler. فَلَمَّا رَأَوْهَا. Şimdi sahneye bakın kardeşlerim. Ne zaman ki oraya geldiler, bahçenin yanına geldiler. Galu dediler ki inna ledallun. Şüphesiz ki biz şaşıranlardanız dediler. Hani biz herhalde yanlış geldik dediler. Düşün, akşamdan ne niyetlerle çıkıyorsun, sabah bir geliyorsun, bahçe yok. Bahçenin yerinde simsiyah, yanmış, mahvolmuş bir şey var. Hala mevcut kardeşlerim bunun resmi. Ben bir vakit görmüştüm. Böyle yarılmış, simsiyah, sanki böyle katran dökülmüş ha. O vaziyetiyle şu anda mevcut bu bahçe. Cenab-ı Hak bahçeyi iyi dolaştırmış dolaşan yani. Rabbimizin izniyle. Dediler ki biz şaşırdık herhalde. Gidiyorlar geliyorlar, burası bizim bahçe mi? Allah Allah. Sonra dediler ki bel nahnu mahrumun. Hayır dediler. Biz mahrum bırakıldık. Kimleri mahrum etmeye gitmişlerdi? O fakirleri mahrum etmek için gittilerdi ya. Dediler ki biz mahrum bırakıldık. Kâle evsatuhum. Onların böyle akıl cihetinde en vasatı, en orta olanı, böyle anlayış cihetinde. Dedi ki elem agul lekum, ben size demedim mi? Levla tusabbihun. Tesbih etmeliydiniz. Nimetle şımarmamalıydınız. Rabbinizi tesbih edeceksiniz. Nimeti ondan bilecektiniz. Galu dediler ki Subhane Rabbina inna kunna zalimin. Subhane, ey Rabbimiz biz seni tesbih ederiz. Tesbih etti ama Abdullah bahçe gitti. Giden gitti. İnna kunna zalimin. Biz muhakkak ki zalimlerden olduk dediler. Fe akbele ba'duhum. Sonra birbirlerine döndüler. Bazıları bazılarına döndü. Ala ba'din. Yetelâvemun, birbirlerini kınamaya başladılar. O senin yüzünden oldu, bu senin yüzünden oldu. Birbirleriyle bir mücadeleye başlıyorlar. Galu dediler ki ya veylana. Bakın kardeşlerim, yazıklar olsun bize dediler. Yazıklar olsun. İnna kunna dâgîn. Şüphesiz ki biz azgınlardan olduk. Biz azdık ya. Allah bize verdikçe, değil mi? O Allah'ın nimetini Allah'ın kullarına vermek varken, Allah'ın nimetini, değil mi? O mahsulü oradan alırken Allah hesabını almak, Allah hesabına vermek varken mahrum etmek için çıktılar. Biz azlıydık dediler.
İmam Mücahit diyor ki bunların bu sözleri tövbe hükmündedir. Ha. Asa umulur ki Rabbuna en yubdilana hayran minha. Rabbimiz bundan daha hayırlısını bize verir. İnna ila rabbina ragibun. Şüphesiz ki biz Rabbimize yönelen kimseleriz dediler. Hatalarını anlamışlar elhamdülillah. Müfessirlerin bir kısmı diyor verildi, bir kısmı verilmedi. Şimdi kardeşler Cenab-ı Hak kıssayı zikretti ama şimdi geliyor. Kezalikel azab. Azap işte böyledir. Bir geldi mi kardeşler insanın feleğini şaşırtır. Varını yok eder. Sen bambaşka şeylerin hesabını yaparken başına hiç hesapta olmayan şeyler gelir. Ve la azabul ahireti ekber. Allah diyor ki ahiretin azabı daha büyüktür. Dünyada tamam, dünyada bir azap var ama ahiretin azabı kardeşler, Allah diyor ki o daha büyüktür. Lev kânû ya'lemûn. Keşke biliyor olsalardı ya. Evet kardeşlerim, bir kıssayı okuduk. Biz bir masal anlatmadık değil mi? Cenab-ı Hakk'ın kelamında zikrettiği, kıyamete kadar gelecek insanlığa değil mi? Bir ders hükmünde bir kıssayı okuduk. Hissemiz ne ola yani? Okuduk, geçtik, gittik. Bitti mi bu mu yani? Evet kardeşler, dökülün bakayım.
Allah'ın iradesini ilk başta öncelemek.
Bir, Cenab-ı Hakk'ın iradesini işin içine katmadan ben yapacağım, ben edeceğim diyenler mahrum olmaya mahkumdur. İnşallah de, Allah dilerse de. Allah dilemezse sen nefes alamazsın. Allah'ın izni olmadan tek bir yaprak düşemez kardeşler. Sen kendi kendine yapıyorum ediyorum de. Güzel Baran. Başka kardeşler.
Mülk Allah'ındır hocam.
Mülk Allah'ındır. Sen kimin malını kimden esirgiyorsun ya? Muhakkak şeyde diyorlar ki böyle bir azap geldiğine göre muhtemelen bu nafile bir ibadet değildi. O malının zekatını vermiyordu. Müfessirler böyle demişler. Malın zekatından mahrum ediyordu. Evet, mülk Allah'ındır. Allah'ın mülkünü Allah'ın kullarına verirken ne yapmak lazım? Bunu nimet olarak bilip vermek lazım. Minnetmiş, mihnetmiş, yükmüş bilmemek lazım. Bilirsen ne yapıyor Cenab-ı Hak? Verirken yük olarak bilenlerden ne yapıyor? Hop malı alıyor kardeşler. Allah muhafaza etsin. Başka kardeşler.
Nimetler şımartmamalı hocam. Allah'ın.
Nimetlerle şımarmamak. Değil mi? Karun da aklımıza geliyor. Karun da ne demişti? İnnemâ utituhu alâ ilmin indi. Ben kazandım, ben yaptım. Sen kazandın ha. Sen ettin ha. Bahçe senin ha, mahsul senin ha. Sabahtan erken gidiyor. Niyeti ne? Ee, kardeşler, niyeti mahrum etmek ha. Mahrum etmeye çalışanlar mahrum olmaya mahkumdurlar. Ayet çok açık ders veriyor bize.
Allah sana bir hayır kapısı açtıysa bunu ganimet bil. Bunu yük bilenlerden Cenab-ı Hak ne yapar? O malı da alır, mülkü de alır. Allah diyor inna Allah iştera minel mu'minina enfusahum ve emvalahum bi enne lehumul cennet. Allah senin malını, canını satın almış ya. Karşında ne verecek? Cennet verecek. Sen şükretmen lazım böyle bir bedel için. Allah Allah. Başka gönlüne düşen var mı kardeşlerim?
Cimrilikten men diyor.
Değil mi? Cimrilikten men ediyor. Hazreti Ali Efendimizin bir sözü var. Diyor ki ya diyor ben bu cimrilere şaşarım diyor. Dünyada diyor fakir gibi yaşarlar. Ahirette zengin gibi hesaba çekilirler. Cimri adam malı kendinden biliyor. Malın fenasını falan görmemiş. Tutuyor tutuyor. Ama ben yaptım diyor. Sahipleniyor, bırakmıyor ya. Sen kimin malını kime vermiyorsun ya? Ya zaten elinden çıkacak. Sen o malı içinde oturamayacağın evi bina ediyorsun değil mi? Malı biriktiriyorsun ama kimin için? Vallahi varisin için biriktiriyorsun ya. Aman ha kardeşler, Cenab-ı Hak bizi hayır yollarında daim kılsın. Bir şeye niyetlendik. Bak niyetimiz hayır olursa akıbetimiz hayır olur. Allah size bir hayır kapısı açtıysa mutlaka vermeyi murad ediyordur. Vermek istemese Rabbimiz istemeyi vermez. Sana bir kapıyı açar. Bak buraya gelmek, şu nimetlerin içinde bulunmak, hizmet etmek. Bak bir nimet kapısıdır ha. Bunu nasıl yapmak lazım? Bir ihsani ilahi olarak görmek lazım. Ne zamanki yük olarak gördün. Ne zamanki mala benim dedin. Ne zamanki o malda fakirin, fukaranın hakkını gasp ettin. Vallahi yazıklar olsun. Geçmiş olsun yani. İlla ki bu dünyada bu azap seni bulur. Ve le azabul ahiret ekber. Ahiretin azabı ise daha büyüktür. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin kardeşler. Temelinde ne var peki bu dersin temelinde? Bu adamlar niye men ettiler ya? Niye yaptılar bu işi? Ya verseler ne olurdu? Onları men eden neydi?
Nefis hocam.
Hocam fakirlik korkusu mu?
Nefisleri.
İki gözünün arasına yerleştirilmiş.
Efendimiz çok esbab var da en mühimi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Hubbut dünya kullu ra'sin hatiye. Dünya sevgisi var ya, dünya sevgisi. Bütün hataların başıdır kardeşler. Dünya sevgisi. Bak yanlış anlamayın. Dünyayı sevmekten üstadımız diyor ki dünyayı kesben değil. Hani çalışma etme demiyor. Çalışacaksın tabii ki. Allah seni mideyle bu dünyaya bağlamış. Koşacaksın, çalışacaksın. Kalben terk etmek. Kardeşler bir geminin içine su girerse ne olur? Gemi batmaya mahkumdur. O su dışarıda durduğu müddetçe o gemiyi yüzdür. İçine su aldın mı eyvah eyvah. Batacaksın demektir. kırkıncı hocam diyordu ya, evini diyordu oraya yap, arsana yap, kalbine yapma. Paranı kasana koy, kalbine koyma. Kalp Samed'in aynasıdır.